Arkadaşlar iyi akşamlar, selamlar herkese. Umarım iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar SmartK, bu başlamıştık biliyorsunuz günlük analizleri. Bunları aksatmadan SmartK'de yapmaya çalışacağız. Bu analizleri yapma amacımız SmartK çok yükselecek, uçacak, kaçacak, üç x, beş x, on x olacak değil. Bizim kanalı açtığımızda P R Kap'ta bu analizleri tutarlı bir şekilde yaptık. P R Kap'ı bir şekilde işte yanlış hatırlamıyorsam yirmi yedi yirmi sekiz seviyelerden elli üç elli beşlere kadar nasıl rakamlar arasında ilişki kurmaya çalışarak e, tahminlerde bulunduysak aynı tahminleri SmartK için yapmaya çalışacağız. Rakamların dilini anlamaya çalışıyoruz. Bu, bu rakam veri analizinden sonra arkadaşlar bir tane de grafik şeyi paylaşacağım. Videosu paylaşacağım. Orada da GESAN'la indikatörler açısından karşılaştırmasını tekrar yapacağım. Bugünkü hareketle beraber artık iyice netleşmiş durumda çünkü bir şeyler. Şimdi buna hemen hızlıca başlayalım. Şimdi arkadaşlar elli bir otuz kapanışımız. Bakın yarının pivotu elli bir altmış sekiz altında kapanış gerçekleşti. Hissenin bugün yeşil kapatmış olmasına, elli üç seksen beş görmüş olmasına aldanmayın arkadaşlar. Pivot altı bir kapanış gerçekleşti. Dün e, çok önemli bir cümle söylemiştim. E, şunu söylemiştim. Günlükte bizim hep bakın şöyle göstereyim. Haftalıkta kırk beşler potada demiştim. Aylıkta da verilerde kırk beşler çıkıyor. Günlükte henüz bir kırk beş rakamıyla yüzleşmedik demiştim günlük verilerde. Ve şunu söylemiştim. Büyük ihtimal yarın bunun hazırlığı gerçekleşir. Günlüğe de kırk beşler potaya girmeye başlar demiştim. Buyurun arkadaşlar. Günlükte de kırk beşler artık potaya girmeye başladı. Bugünkü hareketten sonra pivotların içerisinde bir kırk beş dahil olmuş oldu. Bilmeyenler için söyleyelim. Şuradakiler günlük verilerimiz, günlük pivotlar, günlük indikatörlerimiz. Şuraya da haftalıkları gene de yazıyorum. Niye yazıyorum? E, Cuma günü biz hafta sonu bu analizi yaptığımızda daha haftalıklar güncellenmemiş oluyor. Pazar sabah güncellendiğinde bugün de gün içi hareketlerden sonra birazcık artık bize fikir vermeye başlıyorlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyelim. kırk dört sıfır altıda bir tane grafiksel direncimiz var. Bunu grafik anlatırken göstereceğim. elli bir otuz, elli bir altmış sekiz nereye bakıyoruz? Aşağılara bakıyoruz. Ha bu arada şunu söyleyelim. Bugün kırk dokuz seksen sekiz nereden döndü? Esasında o da tutarlı bir tespitimizdi arkadaşlar. Yanına soru işareti koymuştuk. Neredeydi o? Şuradaydı bakın. Haftalıkta Bollinger alt band önemli bir seviye deyip yanına soru işareti koymuştum. Dünkü videoyu tekrar izlerseniz göreceksiniz. kırk dokuz seksen altı, kırk dokuz seksen sekizden bir tepki aldı. Haftalık Bollinger alt banttan önemli bir şeydir, indikatördür, önemli bir göstergedir. Oradan bir tepki aldı arkadaşlar. Hareketini gerçekleştirdi. Biz elli bir doksan dördün direnç olmasını, elli bir doksan dört, yani dirençten kastımız şudur, onun üzerinde kapanışlar beklenir. Kapanışımız onun üzerinde olmadı arkadaşlar. elli üç seksen beşe değmiş olması hiçbir şey ifade etmiyor. Keşke değmeseydi, elli bir doksan beş kapatsaydı arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru başlayalım yazmaya. Şimdi arkadaşlar bugün dönüş yapmış olduğu yer bir tık altı, şu kırk dokuz elli gördüğünüz gibi bakın S bir şu an destek konumuna geçti arkadaşlar tekrar. Destekler bakın biraz daha aşağı geliyor. Ben dün kırk yedi küsurları yazmıştım. Ee, arkadaşlar kırk dokuz elliden sonra başka destek yazmak istemiyorum. Yani kırk dokuz ellinin altında artık hissenin ee, bir günde olur, iki günde olur, üç günde olur. Ben buna bir şey söyleyemem ama kırk beşlere doğru bir gidişatı var arkadaşlar. Yani şu kırk beşi bir şekilde bu hissenin göreceğini düşünüyorum. Günlük olarak konuşuyoruz. kırk beşlere yarın gelme ihtimali var mı? elli bir beş yok. Hadi kırk yedi yetmiş birde yazalım arkadaşlar. Aklımızda bulunsun. Belki günlük işlem açanlar vardır. Dirence gelelim arkadaşlar. Direnç bakın elli bir altmış sekiz, elli bir yetmiş üç. Görüyor musunuz? Hep bir yandan pivot, bir yandan da E M A beş. Hisse çok dengelenmeye başladı. Bir de Çande direnci var. Bakın şurada elli bir doksan bir. Çok yakın değerler. Başka elli birli bir şey var mı? Ben göremiyorum. Arkadaşlar Çande'yi yazalım. Büyüğünü yazalım. Başka yazılabilecek bir şeyimiz var mı? Yani çok fazla yazılacak bir şey görmüyorum. Şu sebeple görmüyorum. Bugün elli üç seksen beşten bu yemiş olduğu satış bir mesajdır arkadaşlar. Yukarıları çok fazla hisse zorlamak istemiyor açıkçası. Burada ufak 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 yedire yedire bu haftayı büyük ihtimal negatifte kapatacakmış gibi bir görüntüsü var. Yarınki aralığımızın kırk dokuz elli, kırk yedi yetmiş bir, elli bir doksan bir. Yani kırk dokuz elli, elli bir doksan bir olabilir. kırk yedi yetmiş bir, elli bir doksan bir olabilir. Günlük hareket yapanlar için de bu akılda bulunsun. kırk dört sıfır altıda da arkadaşlar uzun vadeli üç aylık grafikte bir desteğimiz var arkadaşlar. Çok önemli bir destek. Bunu birazdan GESAN'la birlikte çekmiş olduğum videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar bol kazançlar diliyorum. Smart G hakkında yedi aydır sekiz aydır sabreden yatırımcıların birazcık daha sabırlı olması gerektiğini, hep sert iğne diye bir kavramdan bahsediyorum. Bu sert iğnenin kırk beşlere olmasını temenni ediyorum. Ee, bizim şeylerde çıkan haftalıklarda ve aylıkta çıkan işte kırk birli rakamlara doğru değil de kırk beş rakamlardan bir sert iğne hareketiyle geri dönüş olmasını temenni ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.